Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere çayın yanına 10 dakikada yapılan kekin tarifini vereceğim. Birlikte yapacağız. Hemen başlayalım. Önce şekerimizi koyuyoruz. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yağ. Bunların hepsini birlikte koyup birlikte çırpacağım arkadaşlar. Biraz sıvı bir karışım oluyor. Siz de o yüzden şöyle derin bir kabınız varsa onun içinde yaparsanız daha iyi olur. En azından etrafa sıçramaz. Bir paket kakao. Şimdi bunların hepsini mikserimizde çırpalım. Biraz şöyle kakaoyu önce biraz yediriyorum. Çünkü birden çırpınca bu bayağı duman olacak buralar. Biraz şöyle çırptıktan sonra, yedirdikten sonra kakaoyu iyice eritiyorum. İçerisinde şeker olduğu için arkadaşlar iyice çırpmanız gerekiyor. Çünkü bu sostan kekimizin üzerine ayırıp dökeceğiz. Yerken ağzınıza kıtır kıtır şeker gelebilir. O yüzden şekerin iyice eridiğinden emin olana kadar çırpalım. Çırptım arkadaşlar. Benim şekerim eridi artık. Ben şöyle uzunca bir kap tercih ediyorum. Çünkü sostan bayağı ayırıyorum. Sizin borcamınızın genişliği eğer bunu mikrodalgada pişireceğiz. Hemen borcamımızı da göstereyim. Pişireceğimiz borcamını şöyle koyalım.
Ben şöyle bir borcamda pişiriyorum. Şu şekilde. Bu kabardığı zaman bayağı taşıyor. Taşıyacağı için bu karışımdan bir su bardağından fazla ayırıyorum ben. Sizin de böyle uzun bir kabınız varsa ya da bardağınız, onun içerisine ayırabilirsiniz. Ben şöyle ayırdım. Bir su bardağından fazla bu. 1,5 su bardağı kadar ayırdım. Şimdi bu kalan karışımın içerisine bir bardak un, 3 tane yumurta, kırılmadı. Şu şekilde. Bir pakette kabartma tozu koyacağım. Hepsini bir çırpıyoruz arkadaşlar. Sırası yok. Karışık da koyabilirsiniz. Malzemeleri zaten gördüğünüz gibi çok az. 10 dakikada pişecek şimdi bu kekimiz. Şöyle unu biraz, kakaoyu yedirdiğim gibi unu biraz yediriyorum tekrardan. Hepsini çırpıyorum. İyice karışana kadar arkadaşlar. İyice çırptım şimdi. İyice karıştığından emin oldum. Şu şekilde bunları artık işim bitti mikserimizle.
Şöyle bir kaşık yardımıyla karışmayan yeri varsa eğer diye. Çünkü benim kabım uzunca bir kap. Karışmayan yeri kalsın istemiyorum. Çok şu şekilde yani cıvık kıvamlı bir hamur oluyor. Şöyle. Bunu borcamıma döküyorum. Sizin borcamınızın eğer yüksekliği daha derinse siz bu üzerine ayırdığımız sostan biraz daha az ayırabilirsiniz arkadaşlar. Benim borcamımın derinliği birazcık dar. Pişerken taşıyor. Çünkü kabaran bir kek bu. Taşsın istemiyorum. Bu şekilde hazırladık. Şimdi bunu mikrodalgamıza koyacağız arkadaşlar. Mikrodalgada bunu 10 dakika pişireceğiz sadece arkadaşlar. Ben şimdi mikrodalgaya koyayım. 10 dakika pişirelim. Sonra da sosunu dökelim. Şöyle düğme ayarlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada benim ayarım. Yani 3 tane çizgi var üzerinde. Burada 2 var. 1, 2, 3. Burada 2 çizgi var. Burada da yine 2 çizgi var. Benimkinin de şurada 3 çizgi var. Şöyle göstereyim. Yanlış saymadıysam eğer. Bunu 10 dakikada pişiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 10 dakikaya ayarladım. Şimdi 10 dakika pişecek arkadaşlar bu. 10 dakika sonra ben çıkaracağım, sosunu dökeceğiz. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şöyle çıkardım ben. Bakın yumuşacık zaten. Şöyle sünger gibi bir kek oluyor. Sıcak, pek dokunamıyorum. O yüzden çok sıcak olduğu için şöyle kaldırayım. Bakın şöyle. Bayağı yumuşak bir kek yani. İçi tamamen pişmiş. Şöyle bir çatal yardımıyla her yerini deliyorum. Çünkü üstüne sos dökeceğim. Döktüğümde sos buralara girsin diye her yerini böyle çatalla deliyorum. Delikler açıyorum. Şöyle. Açtım deliklerimi. Kesiyorum arkadaşlar. Kesip öyle döküyoruz sosunu.
Brownie kek gibi oluyor aynı. Üstüne sos dökünce böyle kakaolu brownie kek gibi. Yapımı çok kolay, gayet basit bir kek. Fırınla hiç uğraşmıyorsunuz. Zaten o kadar uzun sürede pişmiyor. 10 dakikada pişiyor. Şöyle sosumuzu üzerine döküyoruz şimdi. Bu ayırdığımız sosu şöyle yayalım her tarafına. Şu şekilde. Şekersiz olursa eğer kekiniz arkadaşlar, şeker oranını 1,5 su bardağı yapabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış. Ben çok tatlı yemiyorum. Yani bu kekte çok sevmedim. Çok tatlı. O yüzden 1 su bardağı koyuyorum ben. Siz isterseniz ama tabii 1,5 su bardağı koyabilirsiniz. Çok tatlı seviyorsanız. Bu şekilde yaptım, bitirdim. Bunu istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Hindistan ceviziyle ya da Antep fıstığıyla. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben şöyle yarısını Antep fıstığıyla, yarısını da Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Sevmiyorsanız hiçbir şeyle süslemeyebilirsiniz. Sade de çok güzel çünkü. Evet. Kekimiz hazır arkadaşlar. Afiyetle yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Şöyle göstereyim hatta bitmiş halini. Bakın. Afiyet olsun.